Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız diye derseniz arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ZULA oynayacağız. O zaman videomuza geçelim. Hemen şöyle OBS'den çıkıyorum. Şurada ZULA görüyorsunuz. Şöyle ortaya alayım. Böyle. Şimdi hemen Zula'ya giriyoruz. Normalde çok iyi oynarım. Bakalım bu sefer nasıl oynayacağım. Her an kötü oynayabiliyorum. Bazen iyi oynuyorum, bazen kötü oynuyorum. Şimdi ZULA açılıyor. Umarım sesim iyi gelir. Eskiden şimdi size anlatayım. Eskiden ben Zula'yı telefondan oynuyordum. Yani dediğim gibi eskiden telefondan oynuyordum ben Zula'yı. Sonra biraz biraz kendime geliştirdim. Sonra bilgisayar aldım. Sonra böyle oyunlar falan indirdim. Bu arada abimin hesabındayım. Şimdi böyle oynuyorum. Aslında bilgisayar almadım. Direkt kasa aldım. Kasa gelişince tabii bilgisayar da gelişiyor. Şimdi bir monitör almayı falan düşünüyorum. Yavaş yavaş alacağım hepsini. Neyse. O zaman şimdi ZULA açılıyor zaten. Oynayalım. ZULA en sevdiğim savaş oyunudur arkadaşlar ve Counter Strike 2'de o ikisini çok oynarım zaten, çok da severek oynuyorum. Evet, açılıyor ZULA. Bismillah. Ses biraz fazla geldi Zula'da. Sesim belki gelmeyebilir arkadaşlar. O yüzden bir şey olmaz yani. En son Zula'yı dün oynadım. Dün de kayıt almadım. Şu an kayıt alıyorum. Videoya atacağım. Bu arada oyun önerisi veya video öneriniz varsa yorumlara bekliyorum. Yazmanızı beraber oynayıp izleyeceğiz.
Dediğim gibi o zaman şu anda Zula'mız açıldı. Açılıyor daha doğrusu. Görüyorsunuz yükleniyor yazıyor. Gemiye gireceğim harita olarak. Evet, açılıyor. Ses geldi biraz biraz. Evet, ödülü al diyelim hemen şuradan. Giriş ödülleri, ödülü alıyoruz. Allah ödülü. Yükleniyor diyor, görüyorsunuz. Evet. Yavaş atmamız. Kasayı hemen açıyoruz. O zırh çelik geldi. Çelik. Tamam. Hayır ya, ben Gladion olmak istemiyorum. Hayır, ben Gladion olmak istemiyorum. Olamaz. Neyse, ben Zula'cıyım. Yani Zula tarafını seviyorum. Bu Gladion. Galiba. Arkadaşlar kamera alırsam inşallah kamerayla video çekeceğim. Sizler de beni görebileceksiniz. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Ekran simsiyah oldu. Şimdi oyun açılıyor yani. Sakin olun, bir şeyim yok. Bir şey yok. Evet, açıldı. Gezerci adlı kullanıcıyım. Ya oyunda şimdi bir anda ses gelecek.
Rakip takımı yok et.
Anladık abi, hareket etmiyor. Aa, Gladion geldi. Bir de ben zaten iyi başlayamadım. Hemen Uzi ile şunları alayım. Bu nasıl bir şey? Ha, bu bıçak mı? Bir şeye bakmamalıyız arkadaşlar. Anladık bunu. Çünkü her an adamlar sıkabiliyor.
Hiç görünmedi. Gel lan. Ya yürü. Allah Allah. Oradan birisi gelsin. Bu sefer şu yer altından geçeceğim. İnşallah sesim geliyor. Dur. Ya hayır, onlar 18, biz 14. 15 oldu. Bu bot galiba. En son ki vurdu.
İki kişi.
Sakin sakin sakin, geri çekildim ben. Bizimki oradan satarsa öldü ya. Öldük. Allah Allah. Nasıl hızlıca gitti o kadar? Anlayamadım da. Sanki şuradan bir adam geliyor. Ne gelmiyormuş. Oradan birisi bana bir tam ufak sıktı diyordum. Adam tamamen sıktı. Oo, bende niye altın simgesi gözüküyor? Yaha! Çarpım geliyor. Oradan gelenleri bir tekleyeceğim. Tamamdır. Oradan bir giriş yapalım. Ölüyorum ölüyorum. Normalde çok iyi oynuyorum cidden. Beni videodakilere mahcup çıkarıyorlar ya. İyisin. O mu sıktı, o mu sıktı, ben anlamadım. Allah Allah. Onlar kör oldu şu an. Zıplayarak ölmemeye çalışacaktım. Ya ben burada saklanayım. Onlar zaten oradan gelince ben hemen sıkarım. Gel gel. Nereye gel? Veneran. Veneran mı ne? Veneran. Veteran. Federasyon. Sonra ya sıkıyorlar sıkıyorlar. Bu bot, bu bot. Ben Öldüm sandım galiba. O bot bu arada. Çünkü bir kere sıkıyor, sıra sıra sıkıyor. Havada mı patladı bu? Ne oldu? Hiçbir şey anlamadım. Aa, bunlar ölmüyor ya. Bunlar ölümsüz gibi bir şey galiba. Hile açmışlar. O ne yapıyor? Hayır, şuradan gözüktü. Gerisi yok. Ben niye kasıyor bu? Bilgisayar kastı. Sabah. Ne oluyor, ne oluyor? Sıkma sıkma bot. Bota öldüm ya. Oğlum zaten ben bu bota iki kere ölmüşüm. Şimdi ikinci ölüşüm. Bu nasıl bot? Gerçi bu biz online'dayız. Bağlantım kötü olduğu için maçtan atılabilirim. Oy, nasıl sıktım onu? Orada nasıl vurduğumu şaşırdım. Havadayken öldürdüm herhalde. Şöyle vurdum ha. 8. Yeah. Ya ne oluyor, ne oluyor?
Beni takip et.
Ne oluyor? Öl artık öl. Allah Allah. Estim baba. Estim neden estim baba. Havalanla tütülüsü. Aslan baba elmas benim, ay ne oluyor? Hiçbir şey anlamadım. Ya bilgisayar kasıyor. Bot maçtan atacak beni de böyle. Lütfen atma beni ZULA. Sadece burada boş boş duracağım. Hiçbir şey yapmayacağım burada. Boş boş duracağım. Çünkü yanıma adam gelince direkt adam beni öldürür. Allah Allah. Duvarla savaş.
Şuradaki soba burası borusuna işte borusuna sıkarsam ne olur? Ya bazı botlar çok iyi. Bak bot olan yere giriyor. Adamlar profesör gibi savaşıyor. Bot olmayan yere gidiyorum. Adamlar kötü savaşıyor. Kayıt almadan önce girmiştim. Adamlar bot yerine girmiş. Botlar doluydu. Adamlar orada profesör sanki. Tüh be, yine öldüm. 4-0 yaptı adam, 4-0. Galiba maçta 4. olacağım, en sonuncu yani. Ya bağlantı hatası deyip duruyorsun ya. Yeter. Kral benim de bir hakkım var bak. Bağlantı hatası deyip durma. İnşallah ama istediğim yere gidiyorum diyecektim ki. Bir dakika, şu bir dakika su gibi geçsin gitsin. Lütfen bak. Arkadaşlar bu arada bir maç atacağım yani. 5 maç falan atacağım. Bu maçı atacağım, çıkacağım ve ölüyorum. <coughs> Ben orada ölüyordum. Konuşamıyorum, adamlar sıkıyor. Kalın kısa kolluyu giydim tabii. Yandım öksürükten. Tüh be. Alalım bir vuruş yapayım dedim. Havamı soğudu. Görebildik abi. Duvarın içine gömüldü. Hadi bak biz 98'iz alıyoruz, 99. Yes! Aldık.
Maçı kazandın.
Bu maç bizim. Maçı kazandım. Aynen. Dale, dale, don, dale, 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 don, dale. Ya o şarkı dilime takıldı çıkmıyor cidden ha. Don, dale, dale, don, dale. Dale, dale. Yemek yakki madenler, olmu çekmek madenler, otamız biraz madenler, bizim ekibim sabunhaneler. O şarkı var ya işte, o şarkı dilimden çıkmadı.
Açıyoruz. Oo, çok iyi, çok iyi, çok iyi. 50 elmas verip niye almıyorum bir tane daha? Evet. Arkadaşlar. Videomuzu bitiriyoruz. Tabii ki ZULA çıkarsa videomuz bitecek. Evet. Arkadaşlar şöyle diyeyim size. Ben bir yayın başlattım. Yayında telif yedim. Birisi telif attı. İsmini falan hiçbir şeyini söylemeyeceğim. Lütfen o kişi telifi bir çeksin. Ben burada yayın yapamıyorum. Lütfen o telifi çekerse sevinirim. O zaman videonun kapanışını yapayım. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Hoşça kalın. Mutlu kalın.